Ben geldim.
Hoş geldin.
Ne haber?
İyiyim.
Babam nerede?
Uyuyor yukarıda.
Bak sana ne aldım.
Nereden icap etti?
Beni istemeye geldiklerinde şık ol istedim.
Ciddi misin?
Ciddiyim tabii.
E, babama ne zaman söyleyeceksin?
Yarın akşam söylerim. Cemil de annesiyle konuşacak. Yarın gün kararlaştıracağız. Nimet, ben sana bir şey daha söyleyeceğim. İçimde tutamıyorum. Ben hamileyim. <laughs> Teyze olacaksın.
Hamile misin?
İffet. Ne konuşuyorsunuz siz?
Şey baba, bir şey konuşmuyoruz.
Yine bir işler çeviriyorsunuz değil mi?
Yok baba, nereden çıkardın?
Baksanıza. Gözleriniz felfecir okuyor. Ama neyse. Nasıl olsa yakında çıkar kokusu.
Yok vallahi bir şey baba.
Tamam. Nimet. Senin çayın olmadı mı daha?
Oldu baba.
İyi o zaman ver bir bardak.
Konuştuklarımızı duydu diye ödüm patladı.
Benim de.
Hadi sen koy çayını. Nimet. Kız kalk hadi. Uyan, okula geç kalacaksın.
Ya bırak beni, ilk dersler boş.
Hadi be. Tembel teneke. Baba akşam kaçta gelirsin eve?
Hayrola kızım, ne oldu?
Ben bugün işten biraz erken çıkacağım da. Hep beraber bir yemek yesek. Sonra şöyle baba kız biraz konuşsak.
İffet. Ben sevmem böyle ikircikli şeyleri. Ne söyleyeceksen söyle.
Akşam konuşuruz. Benim şimdi çıkmam lazım. Afiyet olsun baba.
Sen bir şeyler çeviriyorsun ya. Dur bakalım.
İffet Hanım, dört haftalık hamilesiniz. Hiçbir sorun yok. Bebek de gayet sağlıklı görünüyor. Beslenmenize dikkat edeceksiniz. Stres yok. Alkol ve sigara hiç yok. Bol bol süt ürünleri kullanacaksınız. Sebze ve meyve tüketeceksiniz.
Tamam.
Sekreterden önümüzdeki ay için randevu alın.
Ben çok teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim.
Ne dedi doktor?
Dört haftalıkmış. Her şey yolunda dedi.
Ay İffet. İnşallah hamile değilsindir demiştim ama. Ay insan onu görünce bir tuhaf oluyor. Ama içi gidiyor. Ama bu ne be, elma çekirdeği gibi yerim ben bunu be.
<laughs> Ya Serpil.
Allah sıhhatli, sağlıklı, analı babalı büyütür inşallah. İnşallah.
Cemil neredesin sen? Hem niye meşgul alıyorsun telefonlarımı?
Annemle konuşuyorduk İffet, açamadım.
Selam söyle Feride anneme. Öpüyorum yanaklarından.
Söylerim.
Cemil. Bizim hemen buluşmamız lazım. Sana çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Buluşalım İffet. Neredesin, gelip alayım seni.
Bizim oraya gel. Gelince çaldır beni.
Tamam, birazdan orada olurum.
Cemil, kimdi arayan?
Hiç. Bir arkadaş.
Bu arkadaşın adı İffet olmasın? Cemil, bütün mahallenin diline düşmeden, beni ve kendini rezil etmeden kurtul bu kızdan. Bak, eğer bu yüzden Betül gibi namuslu bir ailenin kızını üzeceksen ve bu kısmeti kaçırırsan, analık hakkımı helal etmem sana.
Cemil? Sen nasıl çıkardın arabayı?
Salih amca yardım etti, ondan ödünç aldım.
Allah onlardan razı olsun. Ne iyi insanlar var görüyorsun değil mi? Ben de akşam Betül'e uğrar teşekkür ederim. Gördün mü bak? Her şey nasıl yoluna giriyor.
Kısmetiyle geliyor bizim bebeğimiz. Cemil, ben bebeğimize bir sürü oyuncak aldım. E ne duruyorsun? Hadi gidelim evimize bırakalım bunları. Heh. Bir de e, kısmet şimdiyeymiş. Bak ne göstereceğim sana. Bebeğimiz. Cemil. Ay vallahi ben hissediyorum bak erkek olacak. İstersen babanın ismini koyarız. Ha? Mehmet bebek. Ya biliyorum bunlar için daha erken ama ne yapayım seni beklerken dayanamadım aldım. Ay, ay ama çok güzel değil mi? Baksana. Cemil. Bebeğimiz erkek olursa taksisi şimdiden hazır ha. <laughs> Ee, telefonda annemle konuşuyorum dedin. Neye karar verdiniz? Ne zaman geleceksiniz? Cemil? Cemil bir şey mi oldu? Ne oldu?
Benim sana söylemem gereken bir şey var.
Söyle Cemil. Tabii söyle.
O bebeği aldırman gerek.
Anlamadım.
Bu bebeği aldırman lazım İffet. Neyle bakacağız o çocuğa? Kendine bir hayal dünyası kurmuşsun ve içinde savrulup duruyorsun. Ama hayat bu kadar kolay değil. Benim o çocuğa bakacak gücüm yok.
En kısa zamanda o çocuğu aldırmamız gerek.
Sen ne dediğinin farkında mısın Cemil? Sen benden bebeğimi öldürmemi istiyorsun. Hiç kimse benim bebeğime zarar veremez. Anladın mı?
O zaman bitti bu iş.
Ne demek bu iş bitti? O kadar kolay mı?
O kadar kolay İffet.
Ne demek o kadar kolay?
O kadar kolay.
Ben senin için onurumu feda ettim. Ben senin için hayatımı feda ettim. Ben senin için her şeyimden vazgeçtim Cemil. Bu kadar kolay mı?
Evet kolay. Ben... Ben seni sevmiyorum İffet.
Beni sevmiyor musun? Sen beni sevmiyor musun? Sevmiyorsun.
Bu hayal dünyasından kurtul.
Ben sensiz ne yaparım Cemil?
O bebeği aldırman lazım İffet. Neyle bakacağız o çocuğa? Kendine bir hayal dünyası kurmuşsun ve içinde savrulup duruyorsun. Ama hayat bu kadar kolay değil.
İffet. Gel otur kızım. Seninle baba kız bir konuşalım.
Evladım, sen yalan söylemezsin. Babandan hiçbir şey saklamazsın. Hadi söyle kızım. Cemil'le aranda ne varsın? Efe, kızım anlatsana. Bak, helalim senin hakkında ileri geri konuşuyor. Diyorlar ki İffet hamile. Ama ben onlara inanmıyorum. Şimdi sen söyle kızım. Hamile misin kızım? Cevap versene İffet. Daha fazla sabrımı taşırma benim İffet. İffet. Konuşsana. Cevap ver. Hamile değilim desene. Değilsin değil mi?
Hamileyim baba.
Hamile misin? Cemil'den mi?
Cemil'den baba.
Ben seni el alemin heriflerinden çocuk peydahlayasın diye mi?
Bana teyze deme çocuğum. Bundan sonra bana anne de.
Baba ne olur yapma baba.